Herkese selamlar. Ons altını çok soruyorsunuz. Lakin ons altın bildiğiniz gibi Amerikan 10 yıllıklarıyla büyük bir korelasyon halinde. Amerikan 10 yıllıklarının şu an çok güçlü seyretmesi sebebiyle ons altına hemen geleyim. Ons altın, evet, şu an görüntüsü haftalıklarda çok bozuk. Günlüklere geliyorum. Günlüklerde belirsizlik hala sürüyor. 1825 altında direkt olarak stopsunuz. Direkt olarak zarar kesimlerinizin çalışması icap eder. Çünkü niye? Kendinizi 1765, 1700 rakamlarda bulmanız 1-2 seansı alır. Haftalık bazda baktığım zaman şöyle bir durum var. Daha doğrusu aylık bazda bu ayın sonunda şayet 1852 aşağısında bir kapanış görecek olursak aşağısı 1650'lere kadar boşluktur. Bunu bilmenizi isterim ki kale almanızı çok isterim çünkü ons altın çok şişmişti pandemi durumu dolayısıyla. Gram altına hemen geçiyorum. Gram altın günlüklerde 200 günlük hareket ortalamasından sekti ama beklediğim tepkiyi veremedi. 470 üzerinde bir kapanış gördüğünüz zaman 491 seviyeli olarak bir tepkiye oynayabilirsiniz. Ama şu an için bir alım durumu yoktur. 430 liranın aşağısı çok boştur. 400 liralara kadar %10'luk aşağı doğru bir marjı var. Yani velhasıl kelam altına bulaşmayın derim. Şu an için çok riskli duruyor. Hem dolar bazında hem TL bazında. Amerikan 10 yıllıklarının geri gelmesini bekliyorum. O da ons altını yukarı doğru tetikleyecektir. Şu an tamamen belirsizlik hakim. Amerika'daki seçimlerden çıkıldı. Ama genel projeksiyonda şu an için herhangi bir alım ya da satım durumu altın açısından ne TL bazında ne dolar bazında yoktur. Bilmenizi isterim.